Efendim.
Bizi bitirdin be. Bizi bitirdin be.
Her şey güzel, hoş, Mercedes 140 eyvallah ama işte eski arabanın da böyle bir enayiliği var. Sizi olup olmadık yerde yolda bırakabiliyor. Bakalım ne çıkacak şimdi. Çekici çağırdım. Dükkana geçeceğiz bakalım. Herhalde ince bir şey çıkacak ya da ufak bir şey çıkacak ama işte mide bulandırdı, yolda kaldık. Depo full. Depomuz full. Herhangi bir arıza lambası yanmıyor. Çalıştırıyorum. Titriyor, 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 istop ediyor. Ne çıkacak bakalım. Anadolu Sigorta Kasko'dan çekici çağırdım. İşte bir yarım saat oldu. Şimdi aradılar, geliyormuş, yoldaymış. Bir gelsin bakalım ne çıkacak. Sağ olsunlar, çok ilgilendiler Anadolu Sigorta. Bu araca bu arada kasko yapmıyorlardı. Özel bir fiyatla kasko yapıldı. Sadece Anadolu Sigorta yaptı kaskoyu. Ve hakikaten müşteri hizmetleri de çok iyi çalışıyor. Şimdi 30-36 dakika falan oldu çekiciyi aradım. Yoldaymış. Gelsin yükleyeceğiz bakalım arabayı. Bir saat oldu. İşte çekicimiz aradı. Bakalım gelecek şimdi. Biraz önce konuştuk. Böyle alacaksın geleceksin. Çekicimiz geldi şükür.
Allah Allah. Arabayı çektik, dükkana geldik ama şöyle bir şey yaptım. Dükkana gelmeden önce çekiciye rica ettim. Bir benzin istasyonuna girelim, bir benzin dolduralım, yani benzin alalım arabaya. Hani bir şey olursa arabanın deposunda benzin olsun, kalacaksa filan falan diye. Benzin aldık arabaya. Dükkanın önüne geldim. Çekiciyle indirdik. Marşa bastım, çalıştı. Şaka gibi. O bir bahsettiğim size arıza vardı. Şu büyük ihtimal ibrede bir sorun var. Çünkü ibre yukarıda gösteriyor. Ben esasında bunu pazar günü kullandım. Hafta içi kullandım. Daha önce de babam kullandı. Demek ki ibremiz bozuk. Şamandıra yeni. Pompa yeni. Dışarıda her şey yeni. Şu ibre bakın şimdi mesela basıyorum. Full. Bakalım. Evet, yani bu tablo bozuk. Yani daha önce de bahsetmiştim. Dedim ki bu ibreyi yaptırdık ama yine de bazen enayilik yapıyor demiştim. Evet. Araç benzinsiz kaldığı için yolda kalmışım. O her zaman ulan araba almışsın ama benzin almayı unutmuşsun. Enayi dediğiniz adam benim işte arkadaşlar. <laughs> Göstergenin azizliğine uğradık. İyi, aman aman bir şey yok. Baktık her şeyine, hiçbir şey yok arabanın. Sadece benzinsiz kaldığı için yolda kalmışım. Hayatımda ilk defa başıma geliyor.